Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Bilanço analizi yayınıyla karşınızdayız. Vestel Beyaz Eşya birinci çeyrek finansal sonuçlarını açıkladı. Detayları Araştırma Direktörü Doktor Emre Akyol'dan dinleyeceğiz. Hoş geldiniz Emre Bey.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Ben hızlıca bahsedeyim. Şimdi birincisi şirketin satış gelirlerinin %17 gerilediğini görüyoruz ilk çeyrekte. Bunda da özellikle ihracat tarafının zayıf olması etkili oldu. İhracat gelirleri %29 azalmış. İç pazarsa kuvvetli, talep de güçlüydü, fiyatlar da hızlı bir şekilde yükseldi. Adet bazında da satışlar vardı. Dolayısıyla yurt içi satış gelirleri %14 arttı birinci çeyrekte. Ama bunların netleştirilmiş etkisi satış gelirlerinde %17 gerileme anlamına geldi birinci çeyrekte. Şirketin maliyet tarafındaki gelişmeleri ise oldukça iyi. Özellikle ham madde fiyatlarındaki gerileme şirketin marjlarında yükselişe sebep olmuş. Burada FAVÖK marjında 570 puan kadar bir artış var ve şirketin FAVÖK'ü %72 reel olarak yükselmiş durumda. Dolayısıyla faaliyet anlamında şirketin sonuçları oldukça kuvvetli diyebiliriz. Faaliyet tarafının altına indiğimiz zaman ise şirketin finansal giderlerinde bir artış olduğunu görüyoruz. Geçen sene 306 milyon lira olan finansal giderler bu çeyrekte 850 milyon liraya yükselmiş. Dolayısıyla net kârda bir %45 kadar bir gerileme gerçekleşmiş ilk çeyrekte. Tüm bunları toparlayacak olursak açıklanan sonuçların hisse üzerinde sınırlı pozitif etki yapabileceğini düşünüyoruz.
Emre Bey, çok teşekkür ediyorum aktardıklarınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Yeni yayınlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.